Rüya ile gelen mesajlar. Doğru ve sadık rüyalarda ilham ve irşad yüklü mesajlar vardır. Onun içindir ki nice büyük keşifler rüyalar sayesinde elde edilebilmiş ve niceleri de fert ve milletlerin kaderini tayine vesile olmuştur. Kitaplar bunların binlerce misaliyle doludur. Biz bunlardan sadece birkaçını arz edeceğiz. Birincisi, Hazreti Yusuf belli bir yaştan sonra adeta hep rüyasının tabirini yaşamıştır. Neticede gördüğü rüya aynen tahakkuk etmiştir. İkincisi, hapishane arkadaşlarının rüyalarına dair yaptığı tabir, Melik'in rüyasına getirdiği yorum da aynen vaki olmuştur ki, adeta bu rüyaların tabirlerinde bir ölçüde fert, toplum ve milletin kaderi resmedilmektedir. Yusuf Suresi bu mevzuda hassasiyetle üzerinde durulması gereken bir hazinedir. Üçüncüsü, Firavun gördüğü rüya ile o uğursuz akıbetini açık seçik görmüştü ve bunu değiştirebilmek uğruna başvurduğu hiçbir çarede fayda vermemişti. Evet, onun için de kaderin hükmü aynen gerçekleşmişti. Dördüncüsü, 4. Mehmet'in sadrazamı Tarhuncu Ahmet Paşa bir Nevruz günü padişah tarafından idam olunacağını Müneccimbaşı Hasan Bahai Efendi'den öğrenmişti. Beşincisi, devrin vakanuvistinin anlattığına göre Mehmet Efendi adında dindar bir kimse varmış. Bir gece rüyasında sadrazamı görmüş, önüne bir mendil yaymış, halk başına üşüşmüş, her gelen mendile bir kızıl florin bırakırmış. Mehmet Efendi de bir altın bırakmış ve kendisinden bir memuriyet istemeye niyetlenmiş. Tam o sırada bir derviş gelip mendile ortasından kesilmiş bir yarım altın bırakmış, sonra tekrar geri almış. Sadrazam da oturduğu yerden inerek gözden kaybolmuş. Bu rüyasını bir rüya tabircisine anlatan Mehmet Efendi'ye bunu şöyle tabir etmişler. Sedir makamdır. Akçe dedikodu sözdür. Yayılmış olan mendil sadrazamın mevkiindeki hal ve şanıdır. Sedirden inip gitmesi makamdan azli gözden kaybolması, alemi şuhuttan, madde aleminden, dünyadan gitmesi, derviş Kaptan Paşa'dır ki adı derviştir. Akçesini geri alması kendi zevaline dahi alamettir. Altıncısı, bir rüyada Ahmet Paşa bizzat kendisi görmüştü. Peygamberimiz aleyhisselam, Ahmet seni istemezler, yeter durduğun, şimdiden sonra bize gel diye mübarek elleriyle işaret ve davet etmiş. Yakınlarının anlattıklarına göre Ahmet Paşa ölümü kendisi için muhakkak bilip kayıtsız ve laubali hareket edermiş. 1653 Nevruz'unda salı günü divana geldiği vakit üzerinde aşikar bir vahşet varmış. Vezirlere selam verdikten sonra paşa karındaşlar, bugün son divana gelişimizdir, ahiret hakkını helal edin diye veda etmiştir. 2 gün sonra perşembe günü de idam olunmuştur. Yedincisi, 4. Mehmet'in en küçük kızı Kaya Sultan bir korku ile uyanır ve gördüğü rüyayı kocası Melek Ahmet Paşa'ya, bu gece rüyamda dedem Sultan Ahmet'i gördüm. Bana cennette oturduğu sarayı gezdirdi. Kayam dedi, yeni cami yapılırken işçilerin arasına karışarak eteğimle taş ve toprak taşımış ve Yüce Allah'ım Ahmet kulunun hizmetini kabul eyle diye yalvarmıştım. O da kabul ederek beni cennete aldı. Şimdi gel Kayam, sen de benim gibi cennette sefa eyle. Fakat solunda duran büyük amcam Mustafa, kardeşim Kaya için bu kadar acele etme. Melek Ahmet'ten bir kızı olsun, ondan sonra cennetimize gelsin deyince, dedem bu niyetle El Fatiha diyerek elini yüzüne sürdü. Elime baktım, sağ eline kan bulaştı, korkudan uyandım diye anlatır. Paşa her ne kadar rüyayı iyi bir şekilde tabir edip sultanı teselli etmeye çalışırsa da diğer taraftan Evliya Çelebi'ye bu eseri hüdadır, sen de Allah emaneti olsun, bu sırrı kimseye açıklama, Allahu alem. Bizim sultan doğururken kanı akar şehit olur diyerek ağlar ve belki de kaderini düzeltir düşüncesiyle hazinesinden 5400 kese getirtip sultanın eliyle fukaraya ve saraydaki adamlara dağıttırır. Hatta bundan Evliya Çelebi'ye 300, kız kardeşine de 100 altın düşer. Gerçekte Kaya Sultan ikinci kızını doğurduğu sırada son denen kısım içeride kaldığından ebelerin 3 gün süren türlü müdahaleleri neticesinde rahim zedelenir ve sultan da kan kaybederek ölür. Sekizincisi, Çanakkale Harbi'nde İtilaf Devletleri Kumandanı Sir Lan Hamilton 21 Eylül 1911'de gördüğü bir rüyayı şöyle anlatıyor. Dün gece korkunç bir rüya gördüm. İmroz'da çadırımın içindeki küçük portatif karyolamda yatmaktaydım. Birdenbire kendimi buz gibi sulara gömülmüş buldum. Birisi beni denizin dibine doğru çekiyordu. Boğuluyordum. İki kuvvetli elin boğazımı sıktığını hissediyordum. Bu iki el beni hem boğuyor hem de denizin derinliklerine sürüklüyordu. Nefesim kesiliyordu. Dehşetli bir mücadeleyle kendimi bu iki elden kurtarmaya çalıştım. Bu o kadar sıkıntılı bir boğuşmaydı ki yatağımda güçlükle gözlerimi açtığım zaman bütün vücudum zangır zangır titremekteydi. Baştan aşağıya kan ter içinde kalmıştım. Boğazımı sıkan iki kuvvetli pençeyi görür gibi oldum. Çadırımın içinde sanki bir hayalet vardı. Fakat yüzü karanlıkta seçilmiyordu. Bu hayal yavaş yavaş gözden silinip kayboldu. Boğazım ferahladı, rahat nefes almaya başladım. Çadıra bir düşman mı girmişti? Ömrümde bu kadar korkunç bir rüya gördüğümü hatırlamıyorum. Uyandıktan sonra saatlerce bu korkunç rüyanın dehşeti içinde kaldım ve bir türlü kafamdaki acayip düşünceleri atamadım. Çanakkale tekin değildi. Üzerimize kaçınılmaz bir tehlike çökmüştü. Hepimizi meş'um, yani uğursuz bir akıbet beklemektedir. Ve Hamilton'un beklediği akıbet aynen vaki olmuştur. Dokuzuncusu, Rusya'da Tanrı'ya Dönüş isimli kitapta da bu çeşitli hadiseler ve rüyalar anlatılır. Anne Ostrovski adlı bir yazarın annesi Almanların Rusya'ya girmesinden 5 sene evvel rüyasında savaşın çıktığını çoğu sahneleriyle görmüş ve bunlar o günkü gazetelerde neşredilmişti. Onuncusu, birisinin hanımı gece yarısından sonra vefat eder.
Henüz kimsenin haberi yoktur. Sabah olunca Kur'an talimi için çocuklar camide toplanırlar. Ders esnasında 12-13 yaşlarında bir çocuk, ben gece şu arkadaşımın annesinin öldüğünü gördüm, doğru mu der. 11.si, bir kadın bir başka arkadaşı gibi anne olmayı beklemektedir. Bunlardan biri diğerine, önce sen anne olacaksın der, nereden bildin diye sorulunca da, rüyamda bir aradaydık, yere bir hırka düştü, sen gidip aldın cevabını verir. 12.si, aynı kadın rüyasında dedesinin bir duvara dayalı merdivenden düşüp ayağını kırdığını görür. Aradan bir ay kadar bir zaman geçtikten sonra gelen mektupta, Hacı dede cami duvarını tamir ederken merdiven kaydı ve düştü, ayağı kırıldı, hastanede yatıyor denmektedir. 13. ve son misal ise yine aynı kadın dayısının bir masa başında tabanca ile vurulup öldürüldüğünü görür. Aradan 4 sene geçer ve dayısının masada otururken kurşunlandığı haberi gelir.